Evet.
dört seviye kalsın. dört seviye kas da girelim artık.
Derslerden yapamıyoruz ki ya.
Tost istiyor musun?
Ne?
Tost istiyor musun?
Çok küçük olabilir.
Tamam.
Küçük bir parça. Ne alayım? Ee, Thunderbird Mira.
Hmm, Thunder.
Thunder mı? Aa, takımda şey var. Thorn.
Namı diğer oç.
<laughs>
Aa, girdi benimkiler.
Çok şey yap ama ha. İyi duruşu falan iyi. Haşin kız.
Geç ya. Ona ben kinliyim baya.
<laughs> İrlanda güzel. Niye ayrılıyorsun ki? Ananı mı siktik?
Katılabiliyor muyum siz öyle olunca?
Karşı takımdan gitti ya.
Çıkınca.
Yok.
Hmm.
Okey yazdı.
Secure the area. Keep the bombs protected.
<laughs> İlk defa sövmedi biri.
Secure the bomb.
Lan ben Thunderbird'tüm değil mi? Duvarlara şey çekiyor musunuz abi?
Be advised, bomb location has been compromised.
Odada drone var.
Ten seconds left. Five seconds and counting. Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Op four has located a bomb.
Kim geldi?
Ready for hostile action.
Kanka ben geldim de siz oynayın, biraz sonra dahil olurum.
Tamam. Oğlum şurayı kapatsaydık.
Kimse güçlendirme çekmemiş. Ma.
Ben buraya çektim oraya.
Her yeri kapatın amına. Bak camdan. Camda camda. Window. Helal lan. Nice.
Nice. Benim mikrofonun bağlantısı kopmuş. Bir tanesi burada kadar. İcabına bakıyorum Allah'ın izniyle.
Adam dedi ve baktı.
Baktım da arkadan vurdu biri.
Aha.
Oh. beş canım kaldı, kafama bomba yedim.
Geleyim mi oraya? Benim şu kama istasyonunun yanına git lan. Üstüne oturun.
Lan nereden sıkıyor?
Maverick B bombasının yanında hemen.
Nerede oğlum?
Maverick B bombasının yanında.
Göremiyorum ki adamı.
Aynen orada. Bayıldı sanırım, o bağırıyor. Sıksana duvardan.
Yo.
Bayılmamış. Tam bayılmamış pardon.
Ama vur, vurmuş olmam lazım. Nasıl?
Vurdun vurdun. Canı az ama dikkatli pikli oralara.
Güzel.
Arkamda.
Oradan biraz... Aha lan orada orada.
Aha.
Ses şu anda çekiyor mu size?
One op four remaining.
Çok iyi abi. Maverick B bombasının yanında. Sağında sağında. Çok güzel çok güzel.
Op four eliminated.
Sesi duymasam öldüydüm ama. Götümü dönecektim.
Duymadın mı sesini?
Duydum, son, son anda duydum.
Ha.
Nereden giriyoruz?
Yine Thunderbird mi alayım, Mira mı?
Parkuruna mı?
Tamamdır. Dur bir saniye. Konuma bakayım. Yine aynı, aynı, aynı değil de. Mira'yı nereye yerleştireceğiz vallahi hiç bilmiyorum o yüzden.
Hmm, emin olamadım o yüzden. Ben umarım yayını...
Mira'lık da bir yer, bir yer yok gibi.
Bak gene. Yayını başlatmadıysam söylerim. İyi başlatmış.
Ses, ses düzgün geliyor mu benim bu arada?
Evet.
Geliyor.
Tamam. Bazen cızırtı yapıyordu bu şu e, şey telefon uygulaması. Jojo'nun sövdüğü vardı ya.
He. <laughs>
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ben de onu kullanıyorum mecbur.
Açma aç. Lan ne yapıyorsun? Oğlum millet niye manyak?
Op four has located a bomb. Be ready for assault. Be advised, Op four has found a bomb.
Koma istasyonuna yer. Şurayı açabilecek var mı? Şu duvarı.
Ten seconds left. Five seconds and counting. Op four has located a bomb.
B'den oynayalım bence.
Get ready.
B'yi e, A'dan savunuruz. A'yı güçlendirin yani.
Şey çekiyorum dur. Şey, koma istasyonlarını kuramadım ya.
Buraya çok dikkat, çok dikkat. Koridora çıkmayın hatta. Glaz var. Koridora gösterme. Gösterme koridora. Buradan patlattılar.
Lan arkam. Aa, aa arkamı açtım.
Lan yukarıda yukarıda. Çatıdaymış adam.
Oğlum bak ya. Lan orayı nasıl gördün de sıktın? Bak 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 nokta atışı nasıl buluyor pezevenk. Bak. Senin yalanınız.
Solunda hemen.
Deployed a defuser.
Dürbün açsaydın
Tamam.
Destroy it.
alırdım.
Dürbün aç, dürbün aç.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Dürbünsüz çok sekiyor bu oyunda.
Fark ettim.
Ben füze alıyorum. Kalkanlı mı alayım, kalkansız mı alayım?
Bakımsız.
Oh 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 banlara bak.
Need to use your drone to locate a bomb.
Orospu çocuğu Gaben'ın yapamadığını Ubisoft yapıyor.
Harbiden öyle.
Bodrum'dalar mı lan yoksa?
Bodrum.
Oraya nereden giriyorduk?
Haçanka var.
Ananı.
Jäger var.
Drone has located a bomb. Ten seconds.
Jäger varsa garajdan zor gireriz gibi.
Five seconds.
Thatcher'ımız yok çünkü.
Found a bomb.
Birbirinizi vursanız da.
Make your way to its location and defuse it.
Hayır işte. Lan şu son saniye bitiyor ya. Son. Bir yeri açmayın. Önce ben bir.
Sen gel. Şuradan bırak.
Neredesin?
O adamın arkasına git. O adamın arkasına git. Tavandan bırak yani.
Vurdu. Kamera.
Bomba burada.
Dur Alihan bekle. Sen nereden? Yanından geliyorum bekle. Saldırma. O, solda var.
Bomba attım.
Lan ne, nasıl vuruyor? Alihan.
Defuser is no longer in your possession.
Birinci katta Ela var.
Oh, altı canım kaldı mis. Ah kafam.
Kör oldum.
Ay ama.
Hadi. A- ha- Ali neredesin? Ali. Lan.
The defuser is now.
Allah belanı. Adam üst kattaymış. Cover me. Coming, coming, cover me.
Tamam, tamam, tamam.
Defuser is online and active. Protected at all costs. One friendly operator remaining. One op four remaining. Mission successful. Bomb defused.
Kimse yok mu lan burada? El aldım oğlum. <laughs> Biriniz tebrik edin. Alo.
Yeah. Yeah.
Abi mikrofon gitti herhalde.
Ali amına koyayım, tebrik et ya. Asıl tebrik etmen gereken yerde gidiyorsun ya.
Ne oldu?
<laughs> Eli ben aldım.
Harbiden mi?
Hmm. İki adam indirdim.
Eline sağlık.
Senin de eline sağlık.
We need to locate a bomb.
Üst kata bakıyorum. Üst katta
Garaj boş.
e, drone scan var, dikkat edin. En üst kat, en üst kat.
Ten seconds before insertion. Insertion in five seconds.
Vay köpek vurdu. E, şey yapabilir, dikkat edin.
A bomb must be located and defused.
Saldırabilir.
You have dropped the defuser.
Helal.
Helalsin abi.
Pampikçi gitti.
Şu cama şey atayım mı?
Nasıl çıkıyorduk? Çatıdayım.
Ali oraya bir göz atsana. Biri var mı?
Dur bekle bekle bekle. Hemen bakacağım. Biri var.
O zaman dur çatıdan
He- hemen şurada var. Öldü.
kestin mi? Açık bir yer var mı güvenli?
Diğeri şurada.
Oradan. Aha şurayı. Oha kanka.
O da öldü.
Biraz dur.
<laughs> Beşinci de ben öldüreyim de. Bir tane isim olsun. Hadi oğlum göster bana şurada. Hadi ya.
Hadi be. Güzel aldık neyse. Elinize sağlık.
Sen de eline sağlık.
Zorlanmadım.
<laughs> Easy. Lan birinci miyim? Aa. Aa.
Aa, lan Barbaros birinci değil
Edo olduk.
Muydu?
miydi?
Sonuncu değil miydi diye.
<laughs>
Elinize sağlık.